Yüzün gülüyor Raziye ablam.
Evet.
Gelini doldurmuşsun altın.
Evet.
Kim olsa o güler, o mutlu olur değil mi vallahi?
Değil mi? Yani. Yok, onun altından fazla. Ben kızımı aldığım için mutluyum yani.
Ay ne güzel.
Altın para ne ki?
Maşallah ama bayağı da altın var kız.
Değil mi?
Bu beşi bir yerde mi oluyor? Bu 20'si bir yerde vallahi. Ha?
Onu bir yerde oluyor. 10 çeyrek bir yerde.
10 tane çeyrek mi?
Evet.
Ay bir dakika dur dur. Dur şu altınları bir göstereyim Ayşem. Ayşem ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. 8, 9.
Bir tanesi 10 çeyrek.
Bunun bir tanesi 10 çeyrek mi?
10 çeyrek, evet.
Oy, yani bir tanesi hemen hemen 15 bin lira var.
16 bin kusur.
Ya bak nasıl biliyor, parayı saymış ya. <laughs> Küsürünü de biliyor.
Evet, evet.
<laughs> Aynen. 10 çeyrek, 20 çeyrek, 30 çeyrek, 40, 50, 60, 70, 80, 90 tane çeyrek.
16.75'miş var. 90'dan oluyor. 90 çeyrek. Evet canım.
Maşallah. 90 çeyrek de niye 100 çeyrek değil?
100 çeyrek oldum böyle bu kadar güzel net olmaz yani görünüşü. O zaman biraz yamuk durur.
Ha? Ya
Ya 9 olacak ya 7 olacak ya 11 olacak.
ha tek olacak. 11 yapsaydın.
Evet canım.
<laughs> Ay canım benim ya. Yine bereket versin maşallah. Kaç bilezik var tatlım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vallahi kaynana süper kaynanaymış gerçekten. Bu bir gelenek mi?
Ya tabii altın bilezik gelenek yani.
Buralarda böyle gelinler yürüyen saraf gibi mi geziyorlar?
Yapılıyor çok. Evet canım.
Ya maşallah vallahi. Dünür mutludur o zaman.
Evet tabii canım yani.
<laughs> Bir soralım. <laughs> Seni tabii demen ne olmaz Raziye abla.
Sor, kendisini soralım. Soralım. Hayırlı damat alıyorum diye mutlu oluyor canım. Altın bilezik değil. En azından kızına hayırlı birisini verdin daha çok mutlu olursun canım benim yani.
Aa, herhalde. Herhalde.
Altın bilezik ne ki yani, değil mi?
Herhalde, herhalde. Pırlanta gibi oğlan verdim de.
Gençlerimize ya pırlanta gibi oğlan verdim, pırlanta gibi de kız aldım yani.
Oh maşallah.
Yani.
Vallahi ne güzel söyledi. Anne nasılsın?
İyiyiz Allah'ım şükür.
Adınız ne?
Fadime.
Fadime anne ya, sen hem mutlusun bugün. Biraz da
Hem üzgünüm hem mutluyum. Kızım gidiyor da üzülüyorum.
Ya. Peki kaç çocuğun var?
4. Bir tane kızım var.
Ay sen ağlamada kim ağlasın?
İşte. Tabii.
<laughs> Allah'ım. Senin ağlaman lazım anne.
Ben ağlamayan kim ağlasın?
Evet, senin ağlaman lazım.
Tabii ya. Sen de öyle dersen temel ağlatacaksın.
Kıyamam aşkım benim ya. Ağlarsa anam ağlar ya vallahi.
Tabii. Gerisi yalan ağlar.
Pek de üzgün gibi değilsin ama anne.
Ben üzülmüyorum, seviniyorum da sevincimden.
Değil mi?
Üzülüyorum bir an, ondan sonra bir daha kendime moral veriyorsun. Ondan sonra bir daha seviniyorsun, bir daha ağlıyorsun, bir daha açılıyorsun kendi kendine. Gelin aldım bak, gelinlerim işte.
Gelin aldın mı?
Biri bak, sağım solum.
Ha, sen arkayı da sağlama almışsın.
Bu kardeş, tabii arkam sağ, arkamda da kardeşim var.
Tabii ki bir üzülürsün, bir sevinirsin. <laughs> Ay, peki gelin siz misiniz?
Kardeşim var bak arkamda.
Evet.
Tabii.
Ayşe görümce oluyor, öyle mi?
Evet.
Nasıl kaynana, iyi mi?
İyi. Melek gibi.
Memnun musun?
<laughs> Memnunum.
Vallahi. <laughs> Peki Ayşe ile aran nasıldı?
Çok iyiydi.
Genelde görümceler biraz şey olur, fettan olurlar ya.
Yok hayır öyle değil.
Öyle değil mi?
Kardeş gibiyiz.
Ay ne güzel vallahi, ne mutlu. Peki anne, sende var mı altın?
Bende altın yok.
Niye yok?
Fakirlikten yok. İnci paralarını alamadım. Kesten paralarını alamadım.
Niye almadın?
Bak boncuklarla aldanıyorum ben.
Ah kıyamam. Niye almadın paraları? Nerede paralar?
Vermiyorlar.
Kim vermiyor?
Alanlar vermiyor.
Tüccarlar mı?
Tabii tüccarlar ya.
Ay buradan seslen lütfen paramı geri getirin de.
Ya ben almayan kim ağlasın? Bak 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 bunlar bak bak.
<laughs> Anne ben sana vereyim bugün düğünde tak ama yarın geri alırım bak. <laughs> Yarın geri alırım.
Ama ben benim olmayan bir şeyi takınamam ki. Ver, temeli vereceksin öylesi.
Aa, yoksa istemiyorsun yani.
Aa öyle ben hayır gösteriş için takınmak istemiyorum.
Bedavadan hava atamazsın. Gerçekten şeyi incirleri sattın, paranı alamadın mı?
Alamadım ya.
Seni dolandırdılar mı?
Dolandırmadılar. Kendileri battılar. Yok yok ödeyeceğiz diyorlar. Ne zaman ödeyecekler?
Kocan nerede? Bu işlere bakmıyor mu?
Baksın olacak, bakmasın olacak. Boş ver ya.
<laughs> Kız almak mı zor, kız vermek mi zor?
Alması da zor, vermesi de zor.
Alırken tabii bu kadar altını takmak zor.
E tabi hep takıyoruz. Ben de taktım.
Ya yoksa? Tayfun, altın olmayan evlenmiyor mu? Bu sorunun cevabı sende.
Evleniyor olduğu kadar.
Baksana altın sende de var maşallah ya.
Ata.
Siz zenginsiniz galiba.
Şükür halimize.
<laughs> Ne iş yapıyorsunuz Tayfun?
Çiftçiyiz. İncir, kestane, kendi mahsulümüz.
Yüzüğüne bakayım mı? Ay çok güzelmiş. Ay çok havalı vallahi. Ne diyorlar bu yüzüğe? Bu da yeni mi çıkmış?
Şövalye yüzüğü diye.
Şövalye mi? Yok ya. Aa, yakışır kardeşime maşallah vallahi.
Sağ olun.
Ha? Kınaya mı geçelim? Ha iyi hadi geçelim. <laughs> Bir an evvel götürmek istiyor gelini.
Evet, evet tabii ki bayağı bekledim değil mi?
Kıyamam ya. Canım bir tane. Ay inan battı Allah'ım. Canım bir tanem.
Hadi gari gece oldu gidelim gari.
Ha, hadi o zaman iyi şey kınaya geçelim.
Tabii misafirlerimiz gidecek şimdi.
Tamam, senin misafirlerin gitmeden biz kınamızı yakalım. Raziye anneciğim, kınayı kim yakar?
De damadın yengesi yakar kınayı.
Damadın yengesi derken ha, yani abisinin eşi.
Abisinin eşi. Evet.
O zaman eltisi oluyor.
Evet.
E hadi o zaman kınamızı yakalım. Bana da yaksak olur mu?
Olur.
Hadi o zaman kınamız yakılsın.
Gelin elini açmıyor.
Niye açmıyor anne?
Altını istiyor da ondan.
E herhalde bu kadar altından sonra daha ister.
Yani değil mi? Tabii bir tane daha yani. <laughs> Ha, şimdi açtım.
<laughs> Kınayı getir aney, kınayı getir aney, parmağın batır aney,
Getirdim anacığım.
Göstersin biraz da.
parmağın batır aney. Bu gece misafire Bu gece misafirem, koynunda yatır aney, koynunda yatır aney. Aldık mı çeyreği?
Aldık.
Çeyrek miydi, ben göremedim ama.
Çeyrek.
<laughs> Tamam mı? Şimdi adet tamamlandı mı?
Tamamlandı.
Allah sizi bir yastıkta kocatsın vallahi. Ne tatlısınız. Benim de kınam yakıldı. Çeyreği de aldın tatlım.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Şimdi misafirlerim geldi. Misafirlerimle eğlenceye başlayacağız artık.
E hadi o zaman eğlence başlasın. Küplü köyünde hep birlikte eğleneceğiz. Ayşe ile Tayfun'a Allah'tan mutluluklar diliyoruz. Gelini ağlatamadık ama damadı terlettik. E hadi o zaman eğlence başlasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.